Aa, lan Minecraft'ın şurada.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bunu kasacağız. Daha yeni oyuna başladım. Aa, şey varmış 30. Onu şey yapacağız arkadaşlar. O bir şey değil. Bu arada like atıp like atmayı unutmayın.
Like atıp like atıp. Aynen, mükemmel.
Like atıp like atmayı unutmayın. 10.000 tane çünkü.
Peki abone nasıl olacak o kanka?
Aboneye gerek yok. Abone olan mı var bana?
<laughs>
DNA alacağım. 146 şeyim var. Oo. Bir dakika ya. Ha, şunu alabiliyorum. Evet, bugün de 286 tane pizza yiyeceğiz. Ay tövbe tövbe, ne oluyor?
Ben alıyorum ha bu oyunda.
Kanka sen bir tane yedin mi? Hayvan oluyor.
Ben bir tane değil, ben direkt 10 tane pasta gömüyorum.
Ne yiyorsun ki sen?
Ben şu anda pasta gömüyorum.
Pasta o kadar kilo mu aldırıyor? Haydi birazcık kilo alalım arkadaşlar.
Ama golden pasta.
Kanka bir ekmekle.
Benim 76 kanka. Kaç küde?
Kanka petim.
Abi 9 küne falan, 50 küne pardon.
Kanka pet nereden alınıyor? Merak Robux'luymuş.
Abi o pet değil, onun yanında bir pet daha var. Bak, bak Besi Game diye bir kutu var.
Ne? Small'ım artık. Benim hiç kimse büyüdüğümü göremeyecek. Kanka. No, no, no.
Bu senin yanında büyüyeyim şimdi.
Gelme gelme, kocamazsın.
Kanka.
Neredesin? Bak ben de artık bu kadarım. Hatta senden daha hızlı büyüyorum. Ah!
Oyunu çökertmemi ister misin?
Hayır, gerek yok. <laughs> Aa, 276 TL'm var, haydi. Bir tane bir şey alalım. DNA almayacağım.
Oo, çok pahalı. Oo. Oo. 310 param yok. Çok az lazım. Ye. Ye, büyü büyü büyü. Sel sel. Ah, tam yetiyor belki de. Yok. Sel. 5 TL. Oh, sonunda alamıyorum. Al şunu. Oo, çok daha hızlı büyüyorum. 12 veriyor artı çünkü. Kanka bugün de geliştik.
419 milyar veriyor bana.
Oha.
Bir de son alanda 20 trilyon veriyor. Son alana geçersen.
Kanka galiba DNA almak zorundayım artık.
Oyunda 5 sayfa var. Ben oyunu bitiremedim bu arada yemek olarak.
Kanka çok fazla büyüdüm şu an. Hamburger yerine kadar geleceğim. Kanka bu arada göbeğim sarı.
28 125.7 trilyon olur.
Bu 717 TL var. Hadi bir DNA.
7.6 künem var bende.
30K mi? 700 TL var. Abartmayın ya.
Küne, küne. 7.6 küne.
Aa, 19K. Hadi bakalım büyüyelim. Ah.
Kanka sen videoyu bu oyunda çek. Ben başka oyunda çekeceğim videomu. Bir oyun daha buldum.
Ha. Oyundan sen çıktın mı?
Hayır.
No. Ha, 132'ymiş. Ne ara o kadar oldu dedim. Arkadaşlar bugün de büyüyoruz. Ye ye bitmiyor. Bir sel yapayım da bayağı para gelsin. 900 TL var. Hadi yeni bir şey alalım. 624 al işte, ne olacak? Kek aldım. Kaç veriyor? 18 veriyor. Bir şey değil ki. Artmamış ki.
21 trilyon. Aa! Ama ben bu oyunda çok sıkılıyorum. 128 trilyon veriyor bana ya.
Hoş benden daha fazla.
Ben diyorum 10.3 küne var. Ve 10.3 küneye yemek bile alamıyorum.
O, nasıl ya? O kadar fazla param mı var?
20K istiyor.
Üçüncü sayfanın
Ped için.
Üçüncü sayfa var ya, bak altta tuşlar var, sayılar.
Evet, tamam diyelim.
Orada 3'e tıkla. Yani 3 yazıyor ya orada, 3,5.
Nerede ya?
Aşağıda tuşlar var. Shop'a girmen lazım.
Ha. Girdim.
Orada tuşlar var mı? İleri ok tuşu falan var.
Yok.
Nasıl yok oğlum? Sen neredesin abi?
Hangi bölümde?
Ya öyle oradan değil ki. Şurada şurada. DNA aldığımız shop.
Ha tamam.
Bak şurada sayılar var değil mi? Oradan 3'e gel.
Evet. Geldim.
Oradan aşağıda Golden Pie diye bir şey var. Onun parasını görüyor musun?
Buldum.
O var bende. Golden Pie. Parasını görüyor musun peki?
Çok. Oo. 15 SKX var. Oha ne kadar para. Kanka lanet 666 oldu.
<laughs> Ben de 662 trilyon.
Hadi bir sel yapalım. O 2K var bende artık. Hadi bugün de zenginiz. Ya bir git ya. 12K 22 tam 1 14 TL'm kaldı kanka. 38 veriyor.
Kanka.
Hı.
Yani istersen bir video daha çekeceğim dedik ya. Hani ben farklı bir oyunda çekeceğim.
Evet. Zaten dedin ki.
Sen de oyunda çekersin, bu videoyu bugün atarsın, diğer videoyu yarın atarsın mesela.
O da doğru. Mantıklı. 5 video atalım.
Çünkü oyun popüler değil. VS atacağız bildiğin silahlarla. 3 kişi.
Eğlenceli gözüküyor.
VS başlığa da VS arkadaşlarımla, kankalarımla VS Roblox PUBG yaz oldu. En az 10 izlenme, 20 izlenme.
Ha o oyunu biliyorum kanka ama hiç oynamadım.
Ben oynamıştım.
Evet.
Evet, hemen serpiyoruz. 13.9 trilyon. Küne. Of.
Aqua. Aqua alanına girdim.
Şşt, onlara benden bahset. Çek bir dumandı, çek bir nefes. Altımda Mercedes. Kanka 19K yaptım.
Aferin.
Hala iniyorum ha.
Benim alana gelmen için bir fırın değil, bir dükkan değil, bir apartman ekmek yemen lazım.
Ekmek ne alaka kanka? Ekmek niye araya sıkıştırıyorsun?
Bir apartman yemek yemen lazım, öyle diyeyim. Benim alana girmek için kaç para lazım söyleyeyim mi? Yani kaç yemek lazım söyleyeyim mi?
Kaç?
10 T.
10 T mi?
Evet.
Kanka 4K yaptım.
Yani 10 trilyon.
Oo, 53 veriyor. O önümdeki çok hızlı büyüdü ama.
Ben senin alana geleyim bir.
İlk alan yani.
Bum.
Sen alan mı geçiliyor oyunda ana?
Geldim o. Bu arada ben o kadar büyüğüm ki bug'a girdim bu arada. Büyümüyor benim karakter.
İyi, küçül küçül. E nasıl, nereden alan geçiyorsun?
Bak gel yanıma. Bak burada alanlar var.
Neredesin?
Bak arkandayım.
Cüce misin?
Bak.
Ben de cüce olayım.
Yok.
Ne yapıyorsun orada? O şeyine.
Nerede ya? Kanka nerede?
Orada portallar var ya, portallardan giriyorsun ama sen daha yetmiyor.
Ha, tamam.
Alan yetmiyor. Kanka benim pet, senin petin var mı?
Kanka geçtim.
Pet açsana abi.
Aa, 20K istiyor. Vay be. Çok para isteme benden. Paralarım seni. 20K istiyor yani.
Kanka bir yumurta açabilir misin? Yumurta açsana pet çıksın.
Ha, 20K yok bende. Güzel yapayım da. 62K. Şimdi açabilirim. Petler ne işe yarıyor?
Hayır. 20 20K yemek lazım. Para değil.
Açtım kanka. Cat çıktı. Yani kedi çıktı. 161.
Pet, ne?
Kanka bir daha açıyorum. Bu ne güzel. Panda çıktı.
Kanka petin kaç kat? Petin gücünü kaç çarpıyor?
2x 2x'te para veriyor. 3x 3x'te panda veriyor. Şimdi bir daha açıyorum.
Benim petlerimi söyleyeyim mi?
Yine cat çıktı, common ama.
3 petim var. 3 petim var. Üçü de çarpı 76 yemek çarpı 76 para.
Kanka benim de 3 tane petim oldu artık. Oo, 430 mu?
Oğlum benim petlerim son alanın peti bu arada. O yüzden çok pahalı.
Kanka bir şey diyeyim mi?
10 katı falandır.
Çok hızlı geliştim. Galiba cidden çok hızlı gelişeceğim. Ve param 95K oldu. Oo, direkt geliştik.
Oğlum bu arada oyunda biz biraz kasıldıktan sonra gelişemiyorsun. Ben gelişemiyorum mesela. Kasılmıyor.
Çok hızlı şey yapıyorum. Yine o ama.
Lan otokliker'ım bile var. Otokliker'ım bile var. Hala geçemiyorum abi.
Kanka bir dakika.
3 tane mistikalim var yani. Hayır, 3 tane insana var bende.
Kanka 142K istiyor artık benden. Artık bunlar bir şey değil.
Abi bir 14.7 küne istiyor bende. 14.7.
Aa, milyon mu? Bari 71 alalım da.
Milyon değil, 10.7 küne. Milyonun 3 katı falan daha fazla küne.
Yok yok, ben kendimden şey yaptım kanka.
Ha.
Telefon düştü ya. Evet, bakıyoruz bugün de çok. Oo, çok hızlı büyüdüm ama.
Benim büyüme tuşu bozulmasaydı diyecek.
Oha kanka ya. Kanka sen in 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 in, cüce olsun. Cüceye gerek var sana.
Benimle vs isteyen var mı lan?
Ben.
Tamam gel.
Aa, dövme varmış oyunda.
Dışarı çıkalım. Başla. Gel kanka buraya gel.
Yürü git.
Burada dövemiyorsun. Dışarıda dövebiliyorsun. Benim yanımda. Gel.
Kanka bir git ya.
Bir de benim 5 saatlik Robert'um var ha. Ben bir 5-6 Robert de attım.
Oo, 17 milyonum var kanka. Zengin oldum bu hayatta.
Kanka gel vs lan.
Kanka vazgeçtim ya, bir git evine ya.
Ezik gel lan buraya. Of.
Aa, bu niye geldi?
Ben gidip son alana yemek yiyeceğim biraz.
Aga be. İyi gibi.
Sen alan değiştirsene, o ezik alanda kasılma.
Doğru ya, bir dakika ama.
Ben o oyunu kaç saat oynamışım söyleyeyim mi?
Kaç?
3 saat 3 dakika.
3 saatte mi bu o kadar geliştin?
Evet.
Yuh. Alan geçiyoruz bugün de.
Kanka benim alana gelmeyi denesene bir. Gelebiliyor mu acaba? Merak ettim.
Kanka alan Bir dakika ya. Alamadım galiba bir şey. O ama hemen de gelişme yani.
Vurayım lan sana. Kanka Rainforest'a girsene be. Girebiliyor musun?
Oraya giriyorum zaten. Ah geldi.
Tamam. Gel.
Basıyorum üstüne.
Hayır gel gel. Direkt dümdüz gel.
Geliyorum. Aa giremiyorum.
Kaç K güç yemeğin var senin? Oğlum birazcık yemen lazım. Parayla alınmıyor alanlar. Yemekle alınıyor.
5x diyor. Aha açıldı. Şimdi açıldı.
Evet. O zaman sen daha benim alanıma oho.
Kanka buraya geldim de. Ne yapacağım şimdi?
Pet var bak burada. Pet, abi burada daha fazla para veriyor. Hem de pet var. Güzel petler var.
Sell diyorum. Burada sell yaptı.
Abi sen niye orada sen dedi? Şimdi buraya yine yemeklemen lazım. Gelemezsin ki buraya.
Nasıl gelemem?
Oğlum oyunda yemekle geliniyor alanlara. Parayla gelinmiyor.
Tamam. Kanka geldim ki bile.
Gel.
Hadi girdim. Heh.
Pet aç o zaman. Sen de basma. Bak oyunu çökertirim ha.
Çökeltme bir ya. Kesin şimdi çökeltir. 5K.
Bak 50K 50. Paran yetmeyebilir ama.
Yo niye yetmesin? Milyonum var.
E benim künyem var.
Tamam da bana göre niye yetmesin?
Milyonla bana ne yapıyorsun lan?
Tiger geldi kanka iki tane.
Abi bende bu alanın petlerinin 100 katı var ya. Bu alanlar. Aga. 1 trilyon alıyorum ben her yemekten. Hatta 2 trilyonmuş.
6x.
Benim petlerim 76.
10x. 10x. Aa 10x.
10x mi?
Oo kanka bir dakika.
Benim petimi sen biliyor musun?
Bir dakika kanka çok hızlı geliştim şu an.
Bak.
Ben yeni bir şey alayım ya.
Kanka nasılsın?
3 milyon. Tamam yaparım, sıkıntı değil benim için.
O kadar büyüğüm ki petlerim içime giriyor.
Hamburgere kadar sonunda geldim.
VS gelen er var mı lan?
Ne? E saçmalım.
VS gelen yok burada. VS istiyorum.
Kiminle?
Seninle. Oğlum Robert atsana bir.
Niye ya?
Abi Noob'dan Red Noob olabilirsin bence. Abi Robert atınca hem daha fazla para veriyor hem de daha fazla hız veriyor. Hızın artar.
Nereden Rebirth atacağım? Oo 16.000 geldi. 16.000.
Böyle var ya Ranks. Orada Red Starter'a tıkla ama Red Noob'a tıkla. Equip de aman buy de.
Bir dakika. Setting'ten mi? Nereden?
Abi buy buradan shop'tan şeyden buradan evet. Ranks'a tıkla.
Ranks nerede?
Oradan buy de.
Yok ki burada ranks.
Nasıl yok ya?
Yok.
Abi ne yazıyor söylesene bir orada.
Sadece şey yazıyor. Buy al, buy. Fot, DNA, ranks.
O Ranks'a tıkla.
Ha buradan mı? Raid nope.
Red Noob alabiliyor musun 2.1 M'ye?
Kanka yaptım yaptım.
Tamam.
Ama çok az.
Paket rengi.
Kanka çok kötü oldu şu an.
Abi çok basit kasılıyor ama. Ben kaç Robert attım söyleyeyim mi? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Robert'ın bu.
Oha.
Diğer çok var ama. Vallahi.
Şunu alayım ya, kurtulayım.
Bu oyun bir yerden sonra vallahi çok zor kasılıyor. Sana çok basit gelebilir ama bana çok zor geliyor ya.
Sandviç vardı bende. Gıcık oyun ya.
Abi bir YouTuber oyuna 1000 Robux falan yatırdı. Pet aldı, adam hala oyunu bitiremedi lan. O kadar düşün yani.
Ben bitiririm. Sen bitirirsin daha kolay da. Benim petlerim bayağı vermiyor şu an. 33 veriyor anca.
Benim petlerim senin petlerinden daha fazla.
Bir şey alayım ya.
Yani daha iyi.
Tamam biliyoruz. Ne alsam ya?
Kanka video çekiyor değil mi?
Evet tek çekiyorum.
Kaç dakika oldu?
O 21 dakika oldu kanka.
Oha çok olmuş. Yüklemesi uzun sürer.
Arkadaşlar bugünlük video bugün bitti. Bay bay.